Olay, Zafer Mahallesi'nde bulunan balık pazarında, sabah saatlerinde meydana geldi. İddiaya göre, balıkçılıkla uğraşan iki amca çocuğu arasında yer kavgası nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle olayda silah ve orak kullanılmaya başlandı. 15 yaşındaki D.Ö., yanında bulundurduğu silahla 3 el ateş açtı. Kurşunlardan bir Ertan Özkaya'ya yakın mesafeden kalbine isabet etti. Yanında bulunan babası A.Ö. ise ayağından vuruldu. D.Ö., olayın ardından koşarak olay yerinden kaçtı. Silah seslerini duyan vatandaşların ihbarı üzerine, balık pazarına çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. 112 acil sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahalenin ardından ambulansla Nazilli Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Ertan Özkaya, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. A.Ö'nün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. D.Ö. ise olayın ardından karakola giderek polise teslim oldu. Olaya ilişkin geniş çaplı soruşturma başlatıldı.